Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu anda bir altı yıldız açacağım. Eğer altı yıldız kopya çıkarsa sizlerle beraber bir de yedi yıldız açacağız. Bakalım kopya gelsin diye umut ediyorum. Eğer kopya gelirse video devam edecek. Gelmezse bir iki video çekmemişimdir. Çünkü ben hiç haberimiz yok. Kopya olmuş olması lazım. altı yıldız R ikiydi çünkü. Evet. Ve diğer yıldızımızı açıyoruz. Elimizde yedi yıldız şu anda olan karakterler şunlar arkadaşlar. Sizlerle beraber görelim. Falcon, Killmonger ve Örümcek Adam. Falcon ve Örümcek Adam'ı onar K'lıktan açtım. Killmonger ise iki yüz kredikten açmıştım. Evet. Bakalım ne gelecek. Dördüncü yedi yıldız karakterimiz. Neredeydi lan? Vay, saklanmış. Kendisi dursun. Yani tabii gönül ister Hulk. Ben şurayı da beğeniyorum. Şurayı da gelebilir. Domino. Titania. Örümcek Adam. Olabilir bunlar. Sunspot. Fırtına. Piramit. Elsa. Kendisi dursun bakalım. Tabii Joe Fixit de isterseniz de Joe Fixit'in kopya olması şart. Gerçi çoğu Hero'nun kopya olması şart ama Domino ile Hulk çok şart değil. Benim için. Evet. Bakalım dördüncü altı yıldızımız mı geliyor yoksa kopya mı? Ve dördüncü altı yıldızımız Korg oldu arkadaşlar. Hayırlı olsun. Beceriden devam ediyoruz. Bu üçüncü becerimiz. yedi yıldızlarda. Yapacak bir şey yok. Görevlerden başka bir şey var mı şu anda? Şurada bir yirmi dokuz bin dokuz yüz oldu. Şurada da üç tane kalmış. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Dördüncü yedi yıldızımızı açtık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.